Son nefesim mi bu? Bir adım kaldı mı? Karanlık yaklaşıyor. Ben mi kayboluyorum? Gözlerim kapanıyor ama hala görüyorum kendi gölgemi. Sessizlik konuşuyor içimde, bir çığlık bile çıkmıyor dudaklarımdan. Adım atsam düşerim ama dursam da düşmüş gibiyim zaten. Kalbim hala atıyor ama ben yokum kanka, içimde bir boşluk. Bir rüya mı bu yoksa gerçek mi? Her nefes ağır, her saniye uzun. Kendi ellerimden kayıyorum, kendi sesimden bile korkuyorum. Aralık getirdi sonu, bedenim burada ama ruhum gitmiş. Kendimi göremiyorum artık, ölümün eşiği soğuk ve sessiz. Aralık getirdi sonu, her adım boş, her nefes uzak. Kayboluyorum kanka, kendi karanlığımda yok oluyorum. Duygularım donmuş, acı bile yavaş. Zaman yok, yer yok, ben yokum. Sanki dünya benim yokluğumu bekliyor. Karanlık bir kapı açılıyor önümde. Düşüncelerim paramparça, hatıralar bulanık. Gülüşler silik, sesler uzak. Ben burada değilim kanka, sadece bir gölge. Bir adım daha, belki son adım. Düşmek mi, kalmak mı, hiçbir fark yok artık. Aralık getirdi sonu, bedenim burada ama ruhum gitmiş. Kendimi göremiyorum artık, ölümün eşiği soğuk ve sessiz. Aralık getirdi.